Multimedya dünyasından hepinize merhaba. iki bin on dört model Opel Insignia aracımıza çerçeve soket sistemi birebir uyumlu, altı gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafıza, sekiz çekirdekli kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özelliğine sahip cihazın montajını yaptık. Direksiyonun üzerinde bulunan tuşları yine aynı şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Aşağıda yer alan klimanızın bilgilerini yine ekranda görüntüleyebilirsiniz. Ekstradan ön kamera satın alırsanız cihazımız kutu içerisinden çıkan geri görüş kamerası birlikte bu görüntüyü flash belleğe kayıt yapabiliyor. üç adet U S B çıkışını torpidoya çekiyoruz. Geriye taktığınız zaman yine aynı şekilde kameranın görüntüsünü tek ekranda da görebilirsiniz. Kılavuz çizgilerini burada görebiliyorsunuz. Ön arka park sensörü çizgilerini de görebilirsiniz. yüz yirmi derece gibi oldukça geniş bir açıyla sizlere görüş sunuyor. YouTube, Netflix, Spotify gibi uygulamalar içerisinde yüklü, istediğiniz uygulamayı siz de indirebilirsiniz. Google Maps ve Yandex haritaları internet olsa da olmasa da kullanabiliyorsunuz. Çevrim dışı harita olarak istediğiniz bölgeyi indirirseniz internet olmadan da bu haritaları kullanabiliyorsunuz. D S P proses işlemcisi bulunuyor cihazımızın, çok daha kaliteli bir şekilde müzikler dinleyebilirsiniz. Ana ekranda sık kullanılan uygulamaları görebilirsiniz. İstediğiniz bir uygulamayı buraya tek bir tuşa basarak atayabilir. Kısa yol olarak buradan kullanabilirsiniz. Tüm bu ürünlerimizi Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul'daki mağazalarımızda test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.